Evet, inadına geziyorum. Karavanı yollarda. İnadına geziyorum. Levent ben. Şu anda neredeyiz? Şu anda Antalya Büyükşehir Lara Birlik Halk Plajı'na geldim. Bugün günlerden pazar olduğu için burası bayram yeri gibi, festival yeri gibi. Doğanın güzelliği, millet gördüğünüz gibi ailece halk plajı olduğu için piknik yapıyorlar. Şu an denize doğru yürüyorum. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel, günübirlik kalınabilecek bir yer. Karavanımızı dışarıda bıraktık. İçeriye araç almıyorlar. Engelli araçlarını sokuyorlar sadece. Şurada gördüğünüz gibi muhtemelen sahibi engellidir. İnsanları görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel. <laughs> Eğleniyorlar ya. Her şeyin barbekünün üstünden duman çıkıyor. Belediye burayı güzel yapmış böyle. Şu an şu görmüş olduğunuz yolun sonunda da Antalya'nın Lara'nın plajı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bugün planım şöyle. Bu gece burada konaklamayı planlıyorum. Yarın nasip olursa Alanya tarafına böyle sahilden kenardan kenardan duyumlarıma göre çok güzel koylar varmış. Oralara doğru yürümeye hareket edeceğim. Oralardan yayın yapacağım. Ya yurdumun insanları işte. Yanlış anlamayın, şurada görmüş olduğunuz binalarda 5 yıldızlı oteller. Bir grup insanlar orada kalıyor. Bir grup vatandaş da burada kalıyor. Gördüğünüz gibi şöyle denize doğru gidiyoruz. Abiler yerliyor. Etleri, kebapları, her yer balık kokuyor. Muhtemelen balık ızgara çok yapıyorlar. Yurdumun insanları. Kalabalık böyle. Yavaş yavaş denize doğru ulaşıyoruz. Şimdi birazdan plajın nasıl kalabalık olduğunu göreceğiz. Bakın bahar olduğu için, böyle yaza girişte olduğumuz için bunlar herhalde begonya. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben daha önce buraya ailemle geldim. Şu ağacın altında çok piknik yaptık. Günübirlik geliyordum. Ama bu akşam burada kalmayı planlıyorum. Evet, sahile bayağı bir yaklaştık. Güzel yer ya. Ben seviyorum böyle halk ortamını. Böyle kamping alanları falan, kusura bakmasın kimse. Oralara verecek param yok.
Yani çünkü emekliyim ama yine de inadına geziyorum. Kanalımın ismi gibi. Evet arkadaşlar, şu anda plaja geldik. Şöyle baktığımızda güzel bir yürüyüş yolu var. Şöyle baktığımız zaman da parası olanlar sağ tarafta. Oteller orada, özel plajlar var. Evet, yurdumun insanları burada. Bir pazarı böylelikle değerlendiriyor arkadaşlar. Bakar mısınız kalabalığa? Havalar biraz daha ısındığında burada iğne atsan yere düşmez. Bildiğiniz Brezilya'nın o São Paulo plajım diyorlar, ne diyorlar? Onun gibi bir yer aslında. Evet. Burası Lara. Herkese Lara'dan selamlar. Yeni yayınlarımı takip etmeye devam edin. İnadına geziyorum karavanı yollarda. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. Yorumlar yapmayı unutmuyorsunuz. Herkes sevgiyle kalsın. Her şey gönlünüzce olsun.